Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evimize hoş geldiniz. Mutfağımıza hoş geldiniz. Güllü size günaydın diyor. Değil mi Güllü? Hoş geldiniz evimize de. Hadi bakalım Güllü, sen işin başına geç. Sabah kalktık, videomuzu başlatalım dedik arkadaşlar. Dükkana yemek yapacağız. Malzemelerimi çıkardım ben. Patates yemeği yapacağım. Erişte çorbası yapacağım. Salata yapacağız derken yemeklerle uğraşacağız. Ondan sonra bugün ne yapacağız Güllü? Yemekleri gönderdikten sonra ne yapacağım ben? Saçlarını boyayacağım. Bir haftadır boya duruyor. Geçen hafta almıştım, bir türlü elim deyip de boyayamadım. Saçlarını boyayacağız Güllü'nün. Yemeği göndereyim bir. Ondan sonra karnımızı doyuralım. Ondan sonra da saçlar başlar boyansın. Bugün Güllü'nün bakım günü. Değil mi Güllü? Hadi bakalım. Sen onu boşalt da. Ben de patatesi falan soyayım. Şurada akşam Sinem kurabiye yapmış. Böyle minik minik küçük küçük. Bu da çok güzel. Böyle tuzlu kurabiyeler yapmış küçük küçük. Dün ben Dilek'in yanına gittiydim. Duramamış kendisi. İkiniz mi yaptınız? He? Çayın yanına yaptı. Bana mı yaptı? İyi yapmış. <laughs> Sen de yardım ettin mi? Yapmadın mı yardım? <laughs> Sen ne yaptın? Televizyon izledin. Sen baktın ona. He. İyi bakalım. Ay. Süpürgemin malzemelerini yıkamıştım burada da. Evleri süpürülecek tekrardan. Bunlar konacak. Şu filtreler dolduğu zaman hiçbir şekilde çekmiyor. Bunu böyle sık sık yıkıyorum. Ondan sonra çekiyor. Ama süpürgemden çok memnunum. Bayağı iyi bir. Şu kısım dolup da böyle tozlandığı zaman çekmiyor. Şöyle şöyle, şu da içine takılıyor. Bunları yerine yerleştireyim süpürgenin de. Bugün Sinem bir evlere süpürge çeksin. Ben de Güllü'nün saçlarını boyayayım. Bugün bir yağmur havası var sanki. Bir yağmur yağmış. Aynen yağmur yağmış. Ama güneş de var. Dışarıda işimiz yok zaten, yağsın bakalım. Valla dışarı çıkmaya korkuyorum, hava soğuk. Biz eve girelim. Değil mi Güllü? Biz eve girelim.
Şunları da kalsın. Kamerayı başlattım mı? Çekiyor mu acaba? Evet, çekiyormuş. Şöyle patatesleri koyalım. Çek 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 çek. Çek çek çek, bir şey olmaz, çek. Evet, çek bakalım. Hadi bakalım al. Onları iç içe koyacaksın böyle. Heh. Öyle. O bir tane tencerenin birini koyma, onda çorba yapacağım ya şimdi. Biri kalsın. Bakayım bana bir göster. Şu elindeki, öbür elindeki büyük kalsın. Heh. Onu bırak, onda şimdi çorba yapacağız. Yok, onlar onun kapakları değil. Hı. Bir tane de büyük tencere vardı. Onda da yemek yapacağız. O da kalsın. Bak şu büyük tencerenin içine koymuş ya düdüklünün üstüne. Heh, evet. Heh, onu da dışarı çıkart. Onların ikisini de yemek yapacağız şimdi. Bak burada çocuk varmış. Onu onun yerine koy, öbürünün yerine. Heh, evet. Şimdi onların kapaklarını da bul. Kapaklarını da çıkart. Evet. Doğru, o onun kapağı, şunun kapağı, o tencerenin kapağı gibi mi? Hı. Yok, o onun değilmiş. Başka kapak bulacağız. O da onun değil. Hı. Ha, o kapağı getir. Evet, o onun kapağı. Evet. Gördün mü? Buldun kapaklarını. Hı. Onlar masanın üstünde dursun, ben onlarla şimdi yemek yapacağım Güllü. Heh, kamera seni çekiyor Güllü. Bugün bu işlerimizi halledelim. Başka bir iş yapmayacağım. Yemeği göndeririz. Güllü'nün saçlarını hallederim. Sinem'in ütüsü var. Ütü yapması lazım. Ütüyü yapar.
Boşaltma değil, içinde kalsın, biz yaparız değil mi? Evet. Yani onlar mı? Onları da çıkart koyarız birlikte. Evet. Patates ne kadar büyük patates. Arkadaşlar patates yemeğimi koydum. Pişiyor. Burada da mercimek yemeğimi yapacağım. Yeşil mercimekli erişte çorbası yapacağız. Şey yaptım. Neydi? Salçayla nanesini güzelce kavurdum. Üzerine suyunu koydum. Ben önceden haşlıyorum şeyi, yeşil mercimeği. Ondan sonra yıkıyorum. Ben o yeşil mercimeğin siyah suyunu sevmiyorum. Çünkü bizim mercimeğimiz market mercimeği olduğu için kara suyu çorbaya bu sefer de kara yapıyor. Ben de önce haşlıyorum. Ondan sonra süzüyorum, burada bekletiyorum. Ondan sonra eriştem piştikten sonra onun içine atıyorum. Eriştem de bakın bu senenin böyle yeni kestiğimiz eriştemiz. Bakın böyle oldular. Son hali bu. Böyle arkadaşlar şey demişler ya, yumurta kokar, şey olur. Çok yoğun yumurta kırdınız falan diye ama
yumurta da her zaman güzel olur.
Yani hiç ne kokusu var ne bir şeysi var. <coughs> Sapsarı bir eriştemiz var arkadaşlar. Hiçbir şeysi yok yani.
Bakın ince ince de kesmişiz.
Piştiği zaman dağılmıyorlar da, şey yapmıyorlar da. Yani bol yumurtalı tavsiye ederim size. Gerçekten de güzel oluyor. Bir de erişteniz sapsarı oluyor. Şey olmuyor.
Ankara makarnası gibi aynı.
Hafif esmer olmuyor. Bazen bazı kadınların kesiyorlar, görüyorum ben. Erişteleri esmer oluyor. O yumurtası az olduğundan esmer oluyor. Bir de şeyden oluyor. Ununu farklı un kullanıyorlar o yüzden. Fakat çok güzel. Bunu koyayım mı size?
Bir bardak mı?
Yok, koyacağım, bir tane daha koyacağım. Yani baktığınız zaman bakın şu şekilde. Görüyor musunuz? Hiç dağılma riski falan yok yani. Bu güzelce pişecek, çorba olacak. Ben koyayım, dur sen. Sen dur. Kız dur kız. Aceleci Sinem.
Böyle iki tane koysam yeter.
Kapatalım mı?
Al Gülüş bunu. Götür kilerimize koy. <laughs> Arkadaşlar çorbamı koydum. Eriştelerim biraz piştikten sonra mercimeğim de zaten pişmiş de içinde attım. Şimdi bu biraz koyu oldu. Buna biraz ben sıcak su ekleyeceğim. Biraz daha böyle pişecek, çorbamız hazır. Bunun tuzuna falan da bir bakayım. Onu Güllü ters kapatmış. Şöyle biraz sıcak su ekleme yapalım da. Çok yaptım. Hem dükkana göndereyim hem de akşam bize kalsın. Bir daha yemeklerle falan da uğraşmayayım diye biraz uzattım arkadaşlar. Şey yaptım da. Bir daha yemeğin başına, ocağın başına geçmeyin bugün. Gayet güzel oldular. Şey oldu. <laughs> Güllü. Bunun kapağı nerede? Ver. Arkadaşlar yemeğimin son halini size göstermek istedim çorbamın. Bakın eriştelerim böyle oldular. Hiç dağılma riski yok. Hiçbir şekilde böyle şey yapmadılar. Tam tersi böyle uzadılar. Gayet de güzel oldular. Bakın hiç dağılma yok. Renklerinde de farklılık yok. Gayet de güzel bir çorba oldu. Şifa oldu. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Şu patates yemeğimi de göstereyim. Patates yemeği yaptım yanına da. Şu şekilde şöyle kıymalı patates yemeği yaptım. Bugünkü menümüz de bu olsun dükkana. Bir de Dilek köyden üzüm getirmişti. Üzüm koydum. Salata yapmadım. Yanına da üzüm koydum. Ya Allah ne verdiyse yerler. Şimdi birazdan almaya gelirler aç kurtlar. Saat 12 oldu. Kaç oldu saat? He? Kaç? Oo, 12.30 olmuş. Şimdi alırlar birazdan. Değil mi? Alırlar. <laughs> Arkadaşlar şeyi de sormuşsunuz. Hastaneyi de sormuşsunuz. Onu şey yapmayı. Bugün sabah kalkınca vallahi kafam üstünde yok. Anlatmayı unutmuşum size. Doktor şey dedi arkadaşlar, ölüm tehlikeli.
Sandalye al da otur.
Yok, ben burada ayakta konuşacağım.
Otur otur.
Yok, oturmayacağım Sinem. Doktor böyle kötü bir şey söylemedi. O oradaki Vücutun altındaki deri enfeksiyonu varmış. Deri enfeksiyonundan dolayı olmuş bu. Tamam oturayım Sinem, seni mi kıracağım ya?
Yer senden kuvvetli anne.
<laughs> Yani öyle karnımda kötü bir şey yokmuş. Vücut altında deri enfeksiyonu yaşamışım. Enfeksiyondan dolayı da dışarı vurmuş bu şekilde, morarıp şey yapmış. Doktor bu iyi bir şey aslında senin için dedi. İçe doğru akmış olsaydı bu sefer enfeksiyondan hastalanırdın dedi. Yani çıkacak yer bulamayınca oradan böyle sivilce tarzı bir şey atmış. Karnımda falan öyle delinme melinme yokmuş. Çok şükür ben de karnım delindi de acaba oradan falan şey yaptım da. Doktora da söyledim zaten. Karnım dedi kolay kolay delinmez zaten, korkma dedi. Ben zaten şeydi, genel cerrahi almıştım ya arkadaşlar randevuyu. Hem ben bu ameliyat için de başka bir doktor gözüyle de sorayım dedim. Böyle işte hani şey diyelim dedim. Nasıl derler, anlatayım bir dedim derdimi. Belki bu doktorlar daha iyidir. Belki tek bir doktorla kalmayayım.
Hmm.
Bir tane Ankara'nın şeyine şey olmasın diye. Buradaki doktorlar da Ankara'dakinden şey çıktı arkadaşlar. Acemi çıktı, bilmiyorum yani.
Dedi ben dedi senin dedi böyle bir yani böyle bir vücutta dedi ameliyat yapmadım ben hiç dedi. Hayatım boyunca da hiç görmedim dedi.
Anlattık yani ne yapmaz.
Hiç de yapmadım dedi. Yapanı da görmedim bizim bu Çorum'da dedi. Ama dedi istiyorsan dedi ben yaparım dedi.
Şey dedi, yok böyle görmedim demedi de şey dedi Sinem. Bizim hastanemizde dedi böyle büyük riskli ameliyatlar olmadı dedi.
Hiç yapmadım dedi ama.
Genelde dedi hani bağırsak ameliyatları yapıyoruz ama biz dedi yaşlı hastalara yapıyoruz dedi.
Görmedim dedi.
Çok nadir oluyor dedi. Hani böyle tehlikeli bir ameliyat olunca zaten dedi yaşlı hastalarımıza da biz önermiyoruz bu ameliyatı dedi. Yani ameliyat masasında kalma olasılığın %80 %90 çok olabilir dedi senin dedi. Çünkü anlattığına göre dedi büyük operasyonlar geçirmişsin dedi. İşte ben bütün her şeyi anlattım orada doktora. Başımızdan geçenleri falan. Hani sen dedi şu an ameliyat komplikasyonlarının hepsini yaşayabilirsin ameliyatta dedi bana. Hani sana da aslında ben önermiyorum dedi. Eğer hani ben korseyle yaşayamam, ben bu hayatımı böyle idame ettiremem. Ben ölüme razıyım, hani ben bu şekilde her şeye razıyım gelirsen dedi yaparım dedi. Bizim için sıkıntı yok dedi. Ama bir şey dedi, ekibi toplarız dedi, cerrahi ekipleri dedi. Burada dedi operasyonu gerçekleştiririz. Ama dedi ameliyatta ne olur, ne biter, nasıl bir yol izlenir onu bilemeyiz karnının içini açmayınca dedi. Büyük büyük riskleri var dedi. Ona göre dedi karar ver gel dedi bana. Tabii ki ben gider miyim? Gitmem. <laughs> Öyle, öyle dedikten sonra ben gider miyim?
Yani bizim buradaki doktor yani ölümü alman lazım dedi.
Gitmem.
Yani kalabilirsin dedi. Yani hiç çıkamayabilirsin dedi.
Hmm.
Ama bizim Ankara'daki doktor da hiç böyle ölürsün ölürsün falan hiç dememişti anneme. Sadece ağır geçer. Hani aksilikler olur. Bak yapma işte hani durduğun kadar dur. En son raddeye kadar hani çok canın acıdığında yaparım falan böyle demişti.
İyi. He. Yani yaşa diyorum sana, git işte dediydi Ankara'daki.
Ha, doktor aslında üstü kapalı anlatmış.
Üstü kapalı anlattıydı ama.
Çorum'daki doktor da pat diye söyleyiverdi zaten.
Yani olmayacak.
Şey diyor, bağırsakların yerine yerleştirirken diyor, bağırsaklar hassas bir organ olduğu için diyor şey yapar diyor.
Yırtılır diyor.
Delinebilir diyor, kesilebilir diyor. Ondan sonra onu oraya yerleştirirken yarısını almak zorunda kalabiliriz belki diyor. Şu karın içini diyor kat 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 dikeceğimiz için diyor. Böyle gerdirerek de yapacağımız için diyor başka bir organlara da zarar verebiliriz diyor. Ameliyatta diyor birçok şey olabilir diyor. O iç organlarında hasar görme ihtimali çok yüksek diyor.
Genelde ameliyatlar da hep böyle diyor. Ben diyor mesela diyor, bir tane diyor, teyzemin diyor bir tane karnında bir sorun vardı diyor.
He.
Onu ameliyat yaparken diyor bağırsağın yarısını almak zorunda kaldım diyor. Durduk yere almak zorunda kaldım diyor.
Hmm.
Çünkü delindi diyor, bir şey oldu diyor. Hani bu bizim elimizde de değil, senin elinde de değil dedi.
İşte mesela diktiğin şeyi hadi diyor her şeyi koyduk diyor, güzelce diktik diyor, bazı bağırsaklarını almış olduk diyor. Bu sefer de diyor senin vücudun madem dikiş tutmuyormuş dedi. Dikiş tutmaz da atarsa bu sefer tekrar seni ameliyat almak zorunda kalacağız diyor.
Bağırsağını da tutmayacak dedi.
Bu sefer de bağırsağını dışarı çıkartmak zorunda kalacağız diyor. Veyahut da diyor hadi bütün ameliyatın her şeyi normal geçti. Çok güzel bir ameliyat geçirdik diyor. Çıktın diyor. Bu sefer de diyor karnını komple böyle gerdire gerdire diktiğimiz için diyor tekrarında yırtılma olasılığı da çok yüksek oluyor diyor doktor. Hani tekrardan diktiğimiz yerlerden dikiş atabilir diyor. Bu sefer de diyor nereyi gerdireceğiz diyor. Deri kalmadı diyor. Zaten biz diyor içeriye diyor yama koya koya diyor kat kat dikeceğiz ama diyor yırtılma olasılığı da çok yüksek oluyor diyor. Bu şekilde diyor. Valla ben de anlamadım yani ne yapacağımızı. Herhalde böyle yırtık göbekle yaşayacağım. Yapacak bir şey yok. Öyle dedi doktor. Yani Çorum'daki doktora da güvenemedim. Şimdi doktor diyor ki ekibi topları yaparım. Yapmam demem ben sana dedi. Düşün taşın gel dedi ama risklerini bilerek gel dedi bana. Şimdi göz göre göre de nasıl gideyim arkadaşlar? Söyleyin bana, bir akıl verin. <laughs> Olmaz yani. Şimdi Ankara'daki doktor bu şekilde net açmamıştı bana. Hani korkmayın diye herhalde söylememiş ama.
İşte normal doktorun demesi gereken bu aslında.
Ha, bana git dedi, git dedi. Hani yaşa ben sana şimdi yapmam demiyorum, git dedi.
Yani yani bu Çorum'daki doktorlar bir değişik. Senin öleceğini bilse bile kalkıp söylüyorlar. Durun.
Ay.
<laughs> Tamam.
Öyle yani bilemedim ki valla.
Ya Çorum doktorları biraz şey böyle riski de olsa hani söylemek zorundalar, evet doğru ama hani pat diye insana söyle, bu sefer de insan olup olmamakta çok kararsız kalıyor. Yani hep böyleler bizimkiler aslında Çorum'daki doktorlar.
Hmm. Yani risk alacaksan hani diyor ki adam sana %90 kalırsın. Hani risk. Onlar bunun benim belki de kalacağımı bildiği için deneme tahtası yapıp işime bakacaklar.
Evet, mesela bizim babaanneme de öyle yapacaklardı. Babaannem de hastanede yatıyordu. Kadını bildiğin yani yaşlı bir kadına öyle söyledilerdi.
Hmm.
Yani ameliyata sokacağız ama %90 kalırsın dediler. Ya biz de karnın içine bakacağız edeceğiz falan dediler hatta. Araştıracağız dediler.
Yani biraz değişik doktorları var. Güvenmiyorum ben buradakilere.
Ya Allah büyüktür ya. Bakalım şimdi hele bir dursun. Şimdi en azından hani başka bir doktordan görüş aldım mı? Aldım.
Aynen, herkes aynı sonucu diyor bize.
Konuştum mu? Konuştum. Şu an hani Ankara'daki doktorun aynısını söyledi hemen hemen.
Bir suçu yokmuş Ankara'daki doktorun.
Ben Ankara'daki doktor beni yapmak istemiyordu. Başından savuyor falan diye düşünmüştüm. Hani şey yapmıyor çünkü yani biraz onlarla <laughs> macera yaşadığımız için 4,5 ay. Herhalde beni ondan istemiyor diye düşünmüştüm. Şimdi buradaki genel cerrahi de öyle deyince hani kalsın artık, yapacak bir şey yok.
Bizim evde ameliyat konusu kapandı. Dün anneme de onu söyledim. Değil mi anne?
Evet Sinemciğim.
Bugünden hariç kimseye ne ameliyat konusu açılıyor, ne ediliyor, hiçbir şekilde açılmayacak.
Ya ameliyat olmak sorun değil. Ben hayatımı nasıl idare edeceğim? Bu şekilde hastalıklı bir vebal gibi mi gezeyim?
Gezersin anne.
Benim derdim bu. Hani belki ameliyat güzel geçerse sağlığıma kavuşurum diye düşünmüştüm yani.
Tamam anne, demek ki değil.
Yani üf, bilmiyorum ya.
Hayırlısı değilmiş demek ki, bekleyeceksin.
Siz kız. Hep mi ben böyle yaşayayım?
Kal. Bir şey mi oldu?
Kalıcı artık, yapacak bir şey yok.
Bir tek sen görüyorsun karnını. Kim görüyor?
Karnımı görmeyle alakası yok Sinem.
Sus.
Ben tek başıma dışarı çıkmak istiyorum ya. Gezmek istiyorum.
Tek başına sen normalde de çıkamazsın. Bizle çıkacaksın.
İşte gezmek istiyorum. Tek başıma dışarı çıkmak istiyorum. Niye bunu anlamıyorsunuz? Tek başıma bir şeyler yapmak istiyorum ben. Ha.
Tamam da anne sen böyle...
Bana hastalıklı muamelesi ver. Bana hastalıklı muamelesi veriyorlar arkadaşlar. Sen onu yapamazsın, sen bunu yapamazsın, sen hastasın, sen şusun. Böyle diyorsunuz, benim psikolojim bozuluyor bu sefer.
Hayır, biz sana hiçbir zaman öyle demiyoruz.
Diyorsunuz.
Hayır, hiçbir zaman demedik biz sana onu. Sen bunlardan kurtulmak istiyorsun ama doktorların bir dediğini de akıl etmiyorsun ama.
Sinem.
Doktor sana diyor ki sen diyor ameliyatta kalırsın diyor, çıkamazsın diyor. Annem diyor ki ben ameliyat olacağım. Eve gelmiş öyle diyor, ben ameliyat olacağım. Göze aldım ben. Ameliyat olacağım, ben kesin yatarım. İstersem çıkmayayım. Kurtulacağım ben artık. Geçmiş bize böyle söylüyor. Ya bir insan bile bile niye kendini tehlikeye atar ki?
Ya ne yapayım canım darlanınca.
Şu an durduk bak, şu an sapasağlam yaşıyor mu? Yaşıyor yani. Kalkıp da ameliyatın girmenin anlamı ne? Annem de bir değişik. Geçmiş öyle diyor. Ben diyor ameliyat olacağım. Ne olursa olsun. Babam öyle diyor. Babam dellendi. <laughs> Seni doktorların neyin götürmüyorum diyor.
<laughs> Canım darlandı biraz arkadaşlar.
Tamam haklısın da böyle de olmaz ama.
Ne yapayım? Canım darlanınca oluyor. Sonra tabii mantıklı düşününce tabii ki de durduk yere niye gideyim diyorum da.
He?
Canım darlanınca da olacağım diyorum, ne yapayım.
Yok, bundan sonra o ameliyat konusu açılmayacak anne. Böyle kal. Sus. Sus.
Hele biraz daha böyle kalalım bakalım. Allah büyüktür, ne gösteriyor, ne yapıyor yani. Yani ben ayarlamayayım, Allah ayarlasın.
Allah'ım ya.
Ne diyeyim?
Aynen öyle, hayırlısı.
Hakkımızda hayırlısı neyse.
Ameliyat olacağın zaman zaten kesin gelir yani. Kim bilir ne zaman.
He, hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Belki bu sene değil, belki birkaç sene sonra, belki şey. Zaten karnım bana zarar vermiyormuş. Doktor öyle söyledi. Sana bir zararı olmaz. Karnından dedi darbe alma dedi bana.
Hani çok böyle
Düşme dedi. Ondan sonra karnını ya da bir yerde bir anda vurma dedi. Mesela tezgah olur.
sert bir cisimle karnına dedi, sert bir şey olursa hani böyle düşme gibisinden şunu böyle karnın üstünden darbe almadığı sürece karnına zarar vermez dedi.
Ha. Hı. Aynen öyle. Yatarken bile üstüne çok fazla yatma dedi. Hani rahat bırak onları dedi.
Hı. Ağır kaldırma dedi.
Sıkıntı olmaz dedi.
Onun harici bir şey olmaz dedi.
Bak hiçbir şey olmaz dedi.
Bir şey olmuyor ama ben birçok şey yapamıyorum.
Tamam anne, yarın tek başına çarşıya çık hadi. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi deneyelim bir yarın.
Tamam. Ya bayılırsam?
Ben senin arkandan gelirim gizli gizli.
<laughs> Sen gidince kim gelecek arkamdan gizli gizli? <laughs> Değil mi Güllü ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da böyle sonlandıralım. Aman kusura bakmayın, siz de benim dertlerimden canınız sıkılıyor. Doktorun da bugün işte dünkü öyle dedikleri böyle kaldı. Sizinle de paylaşmak istedim. Hakkınızı helal edin. Artık bu hastalık konusunu bir daha sizle de açmayacağım. Kendimle de açmayacağım. Konuyu kapatıyorum. Artık normal hayatımıza devam ediyoruz.
Normal değildi sanki.
He?
Tamam anne, devam.
<laughs> Normal hayatımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar başka videolarda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.